Bu hasta nedir arkadaşlar? Bu hasta nereye girmiş arkadaşlar? Atrial fibrilasyon, bakın R R düzensiz. Burada nereye girmiş arkadaşlar? Burada da A F'de. Burada belirginleşmiş. Arkadaşlar bu hasta Wolff'lu bir hasta ve A F'ye girmiş. Wolff hasta A F'ye girmiş. Tedavi ne? Kardiyoversiyon arkadaşlar. Tedavi ne? Kardiyoversiyon. Bakın dikkat ederseniz P dalgası da yok. Arkadaşlar P dalgası da yok. R R düzensiz. Q R S hızlanıyor, yavaşlıyor şeklinde kendini gösteriyor. Tipik atrial Wolff Parkinson White'lı atrial fibrilasyona giren bir hastanın E K G'si arkadaşlar bu. Şimdi burada ne var arkadaşlar? Burada ne var? P dalgası var mı arkadaşlar? Çok net seçilemiyor değil mi? A F gibi duruyor. Burada non-sustained V T'ye girmiş dar Q R S'li. Ve burada özellikle başlangıç kısmında sanki delta dalgası var gibi görünüyor arkadaşlar. Bakın özellikle şurada küçük yerlerde şurada delta dalgası var. Arkadaşlar bu A F artı Wolff hastası. A F artı Wolff hastası non-sustained V T'lere giriyor çıkıyor arkadaşlar. Bu hastalara hemodinamisi stabilse ne yapıyorsunuz? Kardiyoversiyon yapmak gerekiyor arkadaşlar bu hastalara. Peki bu hastalara diltiazem ve verapamil digoksin verelim mi? Kontrendike. Bunları veremezsiniz. Amiodaron A V nodu baskılayacak adenozin gibi olmaz da amiodо, adenozin de dikkatli verin deniyor. Kontrendike olması da. Elimizde flekainid, propafenon, sotalol yok, ne yapalım? Ne yapacaksın arkadaşlar? V T ve F riski var. Hastayı monitörize edeceksin. V T'ye girerse arkadaşlar çakacaksın. Bunlar V T'ye girme eğiliminde oluyorlar çünkü. Aman dikkat. Peki bu hasta ne arkadaşlar? Bakın ne var? William paterni var değil mi? Q S paterni var V birde. V beş ve altı D bir A V'de R R paterni var ve Q R S genişlemiş. Ne? William paterni. Yani sol dal bloğu. Değil mi arkadaşlar? Sol dal bloğu. Peki P dalgası seçebiliyor musunuz arkadaşlar? P dalgası çok belirgin seçilmiyor. Özellikle D iki derivasyonlarına bakıyorum. Belli belirsiz. Arkadaşlar bu A F artı sol dal bloklu bir hasta arkadaşlar. A F artı sol dal bloklu bir hasta. Bazen çok hızlı olursa seçemeyebilirsiniz arkadaşlar. Hızlı ventrikül yanıtlı A F'ye girince kısa bir süre seçilemeyebilir ama uzun bir ritim görürseniz A F'yi görürsünüz arkadaşlar. R R düzensizliğini seçersiniz. Bazen uzun ritim çekmek gerekir bu tür hastalara. Çocukluk çağında görülen Wolff-Parkinson-White sendromu ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. P R mesafesi uzundur. Q R S dalgası kısalmıştır. P R mesafesi kısadır. Q R S dalgası geniş ve delta dalgası mevcuttur. Cevap ne? Bursa arkadaşlar. Cevap Bursa.
Arkadaşlar Wolff'ta nedir? P R kısalır, delta dalgası gelir ve Q R S genişler. Bakın bu da bizim Wolff Parkinson White nedeniyle ablasyon yaptığımız bir hasta. Bakın burada görüyorsunuz delta dalgalarını görüyorsunuz. Sonra lateral yol ablasyonu yaptıktan sonra delta dalgalarının tamamen düzeldiğini görüyorsunuz. Yani o bölgeyi yakıyoruz. Tam kür sağlıyoruz arkadaşlar bu hastada. Operasyon öncesi ve operasyon sonrası görüntüsü. L G L nedir arkadaşlar? L G L oluş mekanizması, klinik ve tedavisi Wolff Parkinson White sendromuna benzer. Burada farklı olarak A V nodu es geçen bir ektopik yolun, yani neyin? Mahaim hücresi hüzmesi vardır arkadaşlar. Mahaim hücresi vardır. Kısa P R Wolff Parkinson White sendromunda olduğu gibi sıfır on iki saniyenin altındadır. Fakat Q R S kompleksi Wolff Parkinson White sendromundan farklıdır. Normal genişliktedir arkadaşlar. Önemli. Yani iki tane şey bileceksiniz. Kent değil, Mahaim hücresi. Ee, ikincisi Q R S normal arkadaşlar. Q R S normal. Çarpıntı şikayetiyle gelen bir hastanın E K G'sinin P R mesafesi kaç? sıfır on saniye. Q R S süresi sıfır nokta sıfır dokuz saniye. Bu hastada ön tanınız ne olur diye sormuşlar arkadaşlar. Ne olabilir? Mobitz tip iki blokta ne oluyordu? Bunu birazdan konuşacağız. Birinci derecede A V blokta arkadaşlar P R sabit uzun, diğerleri normal oluyordu. A F'de R R düzensiz, P yoktu. Wolff'ta kısa P R delta dalgası ile geniş Q R S. L G L'de kısa P R vardı. P R mesafesi ne olmuş arkadaşlar? Kısalmış. sıfır on iki sıfır yirmi saniye arasıydı P R mesafesi. Burada kısalmış değil mi? P R kısalmış. Q R S süresi ama normal. Cevap ne olacak? L G L olacak arkadaşlar. Cevap L G L olacak. Cevabı da aşağıda vermişiz. Arkadaşlar. Kısa P R ve delta dalgasının olmadığı bir hasta arkadaşlar. Bu da benim polikliniğe gelmişti. L G L hastası çarpıntı şikayetiyle gelmiş. Dikkatli bakmazsanız gözünüzden kaçar arkadaşlar. P R kısadır ve delta dalgası yok. Dikkatli bakmazsan gözünden kaçacak bir E K G arkadaşlar. Peki burada ne var arkadaşlar? Burada arkadaşlar bu bir gebeydi. yirmi altı haftalık, yirmi altı yaşında bir gebe hasta. Bilinen bir öyküsü yok. Çarpıntı şikayetiyle geliyor. Ne var? Supraventriküler taşikardi. Bilemiyorum arkadaşlar. Ayırıcı tanısında hangisiydi? A V N R T miydi? A V R T miydi bilmiyorum. Hemodinamisi arkadaşlar bu hastada e, bozuluyor. Hemodinami bozuluyor. Bu hastada acil kardiyoversiyon yapıyoruz. Sinüs ritmi sağlıyoruz. Peki hemodinamisi stabil olsaydı tedavide ne verecektin arkadaşlar? Gene adenozin verecektin gebe hastada.
Gebede ilaçlarla ilgili arkadaşlar çok fazla soru işareti olabiliyor bazen. Şimdi bu gebe hasta hemodinamisi stabil olsaydı, hemodinamisi stabil olsaydı vagal manevra deneyecektiniz. Vagal manevraya rağmen hala dönmezse arkadaşlar beta blokör deneyebilirsiniz. Atenolol hariç hariç beta blokör vereceksiniz. Adenozin vereceksiniz. Vagal manevra deneyeceksiniz. Beta blokör verdik. Atenolol hariç dedik. Başka ne olabilir? Arkadaşlar digoksin denenebilir deniyor kılavuzda. Digoksin verebilirsiniz. Bu hastalarda e, özellikle atrial flutter varsa döndürmek amaçlı ibutilid düşünülebilir deniyor. Klas iki B ile ama. Klas iki B ile düşünülebilir deniyor. Biraz ayrıntılı. Gebede tercih edilebilecek ajanlarla ilgili aritmilerde hipertansiyonu konuştuk arkadaşlar bunu. Metildopa, nifedipin demiştik hatırlıyorsunuz. Supraventriküler aritmilerde de arkadaşlar beta blokörler, adenozin kullanılabilir arkadaşlar. Kullanılabilir. Hangisinin intravenöz kullanımı gebede gelişen vagal manevralarla yanısı supraventriküler taşikardinin akut tedavisine öncelikli tercih edilir diye sorulmuş. Cevap ne olacak arkadaşlar? Adenozin olacak. Adenozin tercih edeceğiz. Adenozine yanıt alamasaydık metoprolol deneyebilirdik bu hastalara ya da digoksin deneyebilirdik. Ondan da yanıt almasaydık diltiazem verilebilirdi arkadaşlar. Diltiazem. Diltiazemle ilgili kılavuzda bir şey yok ama bazı kitaplarda verilebilir deniyor arkadaşlar. Ben size daha çok son güncel kılavuzlarda yer alan bilgileri vermeye çalışıyorum arkadaşlar ve update edilen bilgileri. O yüzden dersleri böyle güncel dinlemek faydalı olabiliyor bu anlamda. Arkadaşlar nereye geldik? Nodal ritimleri. Nodal ritimleri. Tabii nodal ritimlere geçmeden önce S V T'lerle ilgili genel olarak yaklaşımımızın ne olduğunu söyledik. S V T'lere yaklaşım A V R T, A V N R T, ortodromik A V R T, preeksite A F gibi birçok nedenden bahsetmedim arkadaşlar. Genel olarak S V T'ler sadece gençlere özgü bir aritmi değil, onu bilmek lazım. Vagal manevralar ve adenozin S V T'nin akut tedavisi için tercih edilen bir tedavi yöntemi ayrıca tanı için de yararlı bilgiler sağlıyor. S V T'de vagal manevralar, kalp hızını düşürüyorsun, flutter çıkıyor, taşikardi çıkıyor, atrial taşikardi çıkıyor. Verapamil etiyolojisi bilinmeyen geniş Q R S komplekslerde önerilmiyor arkadaşlar. Etiyolojisini bilmiyorsanız verapamil vermeyin. Tüm reentran ve multifokal aritmilerde arkadaşlar potansiyel risk ve yararları ayrı ayrı belirledikten sonra kateter ablasyonu verilebilir eğer hasta da uygunsa. S V T'li hastalarda arkadaşlar sotalol kullanmayın.
Eğer varsa elinizde, yani grup üç sotalol verilmesi önerilmiyor. Sol W ya da iskemik yapısal kalp hastalığı olanlarda flekainid ve da propafenon kullanmayın. Amiodaron arkadaşlar preeksite A F'de genelde önerilmiyor. Bakın preeksite A F'de, Wolff'a bağlı gelişen A F'de önerilmiyor. Asemptomatik preeksite olan beş hastadan biri takiplerinde aksesuar yolakla ilişkili bir aritmi geliştiriyor. O yüzden önerilmiyor arkadaşlar. Bakın asemptomatik preeksitasyon olan hastalarda R S, V F yıllık insidansı binde iki nokta dört. O yüzden riskli bir durum ve mümkünse gebeliğin ilk üç ayında antiaritmik ilaçlardan kaçının. Beta blokör de gerekliyse verin. Sadece de beta bir seçici ajan verin arkadaşlar. Atenolol'dan uzak durun. Yani aritmilerle alakalı klinik pratikte önerilerim bu şekilde. E, tabii burada şimdiki konumuz nodal ritim. S V T V T ayrımı şimdilik değinmeyelim arkadaşlar ona. İleride konusu gelirse değinebiliriz. Ve elli dakikayı doldurduk arkadaşlar. Kısa bir ara verelim. Aradan sonra devam ederiz.